Evet arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda üçgende alan konusunu işleyeceğiz birlikte. Vakit kaybetmeden hemen konuya başlayalım. Bir ABC üçgeninde üçgende alanı nasıl hesaplıyoruz? Herhangi bir kenar çarpı o kenara ait olan yükseklik bölü 2 formülüyle hesaplıyoruz. Yani şöyle yazabiliriz. Alan ABC eşittir. A çarpı A kenarına ait olan yükseklik görüldüğü gibi HA bölü 2 veya B çarpı HB bölü 2 veya C çarpı HC bölü 2 diyebilirim. Bu geniş açılı üçgenler için de böyledir. Çizmemin sebebi yüksekliklerini göstermek. Mesela A kenarına ait olan yükseklik A köşesinden bu kenarın uzantısına indirilen dikme. Yine aynı formül bu üçgen için de geçerli. A kenarına ait olan yükseklik HA, B kenarına ait olan yükseklik HB, C kenarına ait olan yükseklik de HC. Yine bunların çarpımının yarısı şeklinde ifade edebiliriz. Eğer elimizde bir dik üçgen olsaydı, örneğin diyelim bir tane dik üçgen alalım. Şöyle. Şu kenar A olsun, bu kenar C olsun, bu kenar B olsun. Bunun alanını yazacak olsaydım dik kenarların çarpımının yarısı derdim. Yani A çarpı C bölü 2 derdim. Dik kenarların çarpımının yarısıdır. Şimdi tabii ki üçgende alan bu şekilde hesaplanabilir. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Tabii yükseklik o tabana ait olmak zorunda. Biz sonuçta B kenarıyla HA'yı kullanmıyoruz. B kenarı ve B kenarına ait olan yüksekliği kullanıyoruz. Bir formülümüz daha var. O formülün ismi sinüs alan formülü. Tabii ilk söyleyince biraz size garip geliyor olabilir. Ancak sinüs nedir, sinüs değeri nedir bir sonraki videoda trigonometride işleyeceğimiz için sıkıntı yaşamayacaksınız. Şöyle diyelim. Mesela ABC üçgenin alanı nasıl hesaplıyorum? Şu şekilde hesaplıyorum. Örneğin şuradan hesaplamak istiyorum. Ya da şuradan başlayalım. A açısından başlayalım. 1 bölü 2. Açının kenarlarındaki kollar C çarpı B çarpı aradaki açının sinüs değeri. Ve aynı şekilde 1 bölü 2 şu açı için konuşalım. C çarpı A ya da şöyle sinüs B. Benzer şekilde 1 bölü 2 B çarpı A çarpı A çarpı B çarpı sinüs C diyebilirim. İşte bu formül sinüs alan formülü. Tabii ki bir tanesini kullanacağız. Yani ister bunu kullanacağız, ister bunu, istersek de bunu tıpkı burada olduğu gibi istediğimiz formülden yararlanabiliriz. Bazen sinüs değerlerini kullanmamız gerekir. Bazense soru zaten sinüs değerlerini otomatik olarak sadeleştirmemizi imkan sağlar. O yüzden sinüs sizi korkutmasın. Bazı özelliklerde, bazı sorularda çok fazla karşımıza çıkacağını söylemek isterim. Şimdi şurada eşkenar üçgenin alanından bahsedeceğiz. Yazalım. Eşkenar üçgenin alanı. Şimdi aslında normal bir alan formülü yine ama bunun bir formülize edilmiş hali var. O yüzden yazmak istedim. Biliyoruz ki bir kenar uzunluğu A olan bir eşkenar üçgende tabana indirilen dikme hem açıortaydır, hem yükseklik hem kenarortay. Bunu biliyorduk zaten. O yüzden A olan bir kenarı A bölü 2 ve A bölü 2 olarak böldü. O halde şuraları da 30 dereceye 30 derece olarak böldü. Buraların ölçüsü de 60 derece. Az önce 30, 60, 90 üçgeni öğrenmiştik. Nedir? 30, 60, 90. Koyduk 90'ımızı. 30'un karşısı A bölü 2 ise 90'ın karşısı A, yani onun 2 katı. 60'ın karşısı da 30'un karşısının kök 3 katı demiştik. Yani A bölü 2 kök 3 burası. Peki biz eşkenar üçgenin veya herhangi bir üçgenin alanını nasıl hesaplıyorduk? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Tabanımız A kadar. A çarpı A bölü 2 kök 3 bölü 2. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Bunu düzenleyecek olursam A kare kök 3 bölü 4'tür. Bu eşkenar üçgenin alanıdır arkadaşlar. Bir kenarı A olan bir eşkenar üçgen. Onu da not edelim. Bir kenarı ya da bir kenar uzunluğu A ise alanı A kare kök 3 bölü 4 ile hesaplanır. Yani aslında bilmeseniz de hesaplayabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ancak formülize edilmiş bir şekli varken biz de direkt formülü kullanabilelim diye bunu burada vermek istedim. Şimdi alanla ilgili bazı özelliklerimiz var. Onları birlikte inceleyeceğiz. DEF bulundukları kenarın orta noktaları ise şu üçgenin, şu üçgenin, şunun ve şunun alanları birbirine eşittir. Mesela S dersem bunların Hepsi de S olacaktır. Bu kullanışlı bir özellik. Mesela şu özelliğimize bakalım. Kenar ortaylar üçgeni 6 eş parçaya, 6 eş alanlı parçaya bölüyorlar. S, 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 hepsi S şeklinde. Bunlar tabii ki ne? Kenar ortay çizgilerimiz. Her kenar farklı ama hepsi bir kenar ortay çizgisi. Açıortay kısmına baktığımız zaman biliyorsunuz ki açıortaydan kollara indirilen dikmelerin şu kısımların uzunlukları eşittir. Dolayısıyla bu üçgende A, B, şuraya da I noktası diyelim mesela. Şöyle yazalım. Alan ABI, AIC ve alan BIC üçgenlerinin alanları kenarları, tabanları ile orantılıdır. Çünkü aynı yüksekliğe sahip. Sonuçta taban çarpı yükseklik bölü 2 diyoruz ama sahip oldukları yükseklikler eşit olduğu için tabanlarının oranına göre alanları şekilleniyor. Bunu da söylemiş olalım. Peki şurada nelerden bahsetmişiz? Onları konuşalım birlikte. Aynı yüksekliğe sahip olan, yani bir üçgen içerisinde şunların alan üçgenleri de alan. Mesela aynı üçgen içerisindeyim, aynı yüksekliğe sahibim. Bunların alanları kenarlarının oranlarına eşit. Benzer şekilde aynı tabana sahip olan üçgenlerde de alanları oranı yükseklikleri oranlarıyla alakalıdır. Yani mesela taban 5 birim, şurası 3 birim, burası 4 birim. Alanları oranı 3 bölü 4 diyebilirim. Çünkü 5'ler zaten bildiğiniz gibi aynı sayılar sadeleşti. Şimdi özelliklerimiz aslında çok kafa karıştırıcı değil. Alanın formülünü bileceğiz. Sinüs alan formülünü bileceğiz. Dik üçgende alan nasıl bulunuyor? Geniş açılı üçgende alan nasıl bulunuyor? Bizi çok şaşırtan sorun şu arkadaşlar. Geniş açılı üçgen veriyor. Alan soruyor. Çocuk yüksekliği nereden indireceğini bulamıyor. Mesela A kenarına ait olan yükseklik karşısındaki köşeden o kenarın uzantısına inen yükseklik. Bunlara dikkat edeceğiz. Tekrar söylüyorum. Açıortay için şu indirilen kollardaki şu yükseklikler eşit olduğu için alanları tabanlarıyla orantılıdır. Burada kenar ortaylar için 6 eş parçaya böldüğünü söyledik. Yine bulundukları kenarın orta noktaları şeklinde üçgeni bölen şu kısımda da bütün alanların eşit olduğunu söyledik. Yine tekrar ediyorum. Aynı yüksekliğe sahip üçgenin alanı tabanlarıyla orantılı. Aynı yüksekliğe, aynı tabana sahipse de yükseklikleriyle orantılı. Şimdi gelelim örneklerimize. Başlayalım. Nedir örneklerimiz? Şimdi AHC'nin alanını sormuş. Görüldüğü gibi bu bir Dik üçgen. Dik üçgenin alanı dik kenarların çarpımının yarısıdır. Şimdi 9'u gördüm, 15'i gördüm. Hemen aklımıza daha önceki videolarda gördüğümüz Pisagor teoremi veya özel üçgenler gelecek. 3, 4, 5 olabilir mi diye sorguladığımızda 5'in 3 katı, 3'ün 3 katı, demek ki burası da 4'ün 3 katı 12 olacak. Bunu göremiyorsanız sorun değil. Ne yapabilirsiniz? Buraya A gibi bir bilinmeyen verip şurada Pisagor bağlantısını uyguladığınızda yine A'yı, o bilinmeyeni, AH'yi 12 birim bulacaksınız. Şimdi geliyorum diğer üçgene. Bakacağım orada ne var? AHC üçgenine odaklanıyorum. Bakıyorum ki dik kenarın karşısı yani hipotenüs 13. Dik kenarlardan biri 12. Hemen aklımıza 5, 12, 13 üçgeni gelmeli. Yine dediğim gibi bunu da göremiyorsanız Pisagor bağıntısından yararlanabilirsiniz. Alan sorduğu için dik kenarların çarpımının yarısı diyorum. <clears throat> Sadeleştirmemi yaptığım zaman 30 birim alanı bulmuş oluyorum. Geldim bir diğer soruma. Şimdi sorduğu alan şurası D yazılmamış. BCD şu üçgenin alanını soruyor. İşte şimdi geldik şurada söylemeye çalıştığım şeye. Bu üçgenin alanını bulacağım zaman bu taban ve bu tabana ait olan bir yükseklik lazım bana. Şimdi bu tabana ait olan yükseklik karşısındaki köşeden bu tabanın uzantısına inen bir dik. Ya şu tarafa inecek ya bu tarafa. İşte indirilen dikmeyi şurada görüyorum. Demek ki bu kenara ait olan yükseklik işte şu yükseklik H. Buna bir D kenarı dersem bu HD oluyor. O zaman 7 çarpı 10 bölü 2'den 35 birim kare diyoruz alanına. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi elimizde yine iki tane üçgen var ve BC uzunluğu sorulmuş. Şimdi diklik göremiyoruz. Veya hani bir dik üçgen desem veya bir dik kenar desem bu şekilde bir şey uygulayamıyorum. Şu an kafama göre de bir dikme indirsem yeterli bilgi olmadığı için elimde o dikmenin uzunluğunu bulamayacağım. Aklıma bir diğer üçgende alan formülü geliyor. O da sinüs alan formülü. Şimdi onu kullanacağız. Şimdi diyelim ki şöyle yapalım. ABC üçgeni ile EBD üçgenine odaklanalım. İkisinin de ortak açısı orada B. Sinüs alan formülünü yazıyorum. Şimdi 1 bölü 2. Önce ABC'nin alanını yazalım. Nedir sinüs alan formülü? AB kenarı 10, BC kenarı Çarpı sinüs B açısı. B açısının ölçüsü demiştik. Şimdi geldim şu alanı yazacağım ama başındaki 2'yi önce bir ekleyeyim. 2 çarpı 1 bölü 2. Şimdi ne yapacağım? EBD üçgenin alanına bakacağım için 4 çarpı diyorum. Şuranın uzunluğunu yazmam lazım. BC artı 3. Bunu kullandım. Çarpı sinüs B açısı. Şimdi sinüs B'leri bir yollayalım karşılıklı. Gittiler. Şu ikiler sadeleştiler. Şu 10'la şu 2 sadeleşti. Yani ne kaldı elimde? 5 tane BC eşittir 4 tane BC artı 12. Bu 4'ü de bu parantezin içerisine dağıttım. Şimdi 4 tane BC'yi karşıya attığımda 1 tane BC'nin 12 olduğunu buldum. Arkadaşlar sinüs alan formülünü anlattığım zaman belki size karışık gelmiş olabilir. Bazı sorularda buradaki açıyı verip parantez içinde o açının sinüs değerini verebiliyor. Mesela 68, sinüs 68 eşittir şudur diye parantez içinde belirttiği zamanlar olabilir. Veya açı bilindik bir açıdır. 30, 60, 90, 45 gibi bir açıdır. Biz sinüs değerini zaten trigonometriden biliyor olur ve yazarız. Ya da bu soruda olduğu gibi sinüs değerlerini hiç ihtiyaç duymadan direkt sadeleştirip işimizi daha kolay bir hale getirebiliriz. Ne yaptık? ABC üçgeninin alanı ve EBD üçgeninin alanını sinüs alan formülüyle yazdım. 1 bölü 2 çarpı AB kenarı çarpı BC kenarı çarpı aradaki açının sinüsü eşittir. Bu iki şu baştan gelen 2. Sonra alan EBD'yi yazdım. Yine 1 bölü 2 çarpı EB kenarı 4. Şu kenar BD kenarı, o da BC artı 3 çarpı sinüs B. Sinüs B'ler gitti. Gerekli sadeleştirmeler yapıldı ve elime kalan zaten BC kenarının uzunluğu olmuş oldu. Geldik bir diğer sorumuza. 10, 10, 12. Gördüğüm şey bir ikizkenar üçgen ve ikizkenar üçgen gördüğümde tabana hemen bir dikme indirip şunu biliyorum. İkizkenar üçgende tabana indirilen dikme, yani diğer kenara indirilen şu dikme tabanı iki eş parçaya böler. Aynı zamanda şunu da biliyorum. Burada bir dik üçgen var. 6'yı gördüm, 10'u gördüm. Hemen 3, 4, 5'in katı olan 6, 8, 10 üçgeni aklıma gelmeli. Burası 8. Şimdi şu büyük üçgene odaklanırsak eğer 8 ne 17 üçgeni vardı? 8, 15, 17 üçgeni var. O zaman ben CD uzunluğunu bulabilirim. CD uzunluğu buradan 9 birim olur. Peki bana ne sormuş? Bakın sorunun aslında ne sorduğunu odaklanmadan önce hemen yapılacak şeyler üzerinde o kadar belirgindi ki kenarların uzunluğunu verilmeyen şu kenarın uzunluğunu bulmadan kendimizi alıkoyamadık. Şimdi ACD üçgeninin alanına bakacağım ama ACD bir geniş açılı üçgen. Onu biliyorum çünkü bu ikizkenar üçgen olduğu için şu açıların dar açı olduğunu, dolayısıyla şunun geniş açılı bir üçgen olduğunu biliyorum. Geniş açılı üçgenlerde yükseklik genelde neydi? Üçgenin dış bölgesinin, yani şu kenara ait olan yükseklik bu kenarın uzantısına inecekti. Bunu konuşmuştuk daha önce. CD 9, CD kenarına inecek olan yükseklik A'dan iner. A'dan bunun uzantısına inen bakın 8. Demek ki bu üçgenin alanı 8 çarpı 9 bölü 2'den 36 olmuş olur. Geliyorum bir diğer soruma. Şimdi bana sorduğu alana bir baktım. DEC. Peki ben DEC ile ilgili herhangi bir şey biliyor muyum? Hayır, bilmiyorum. BD'nin EC'ye eşit olduğunu falan biliyor muyum? Hayır, öyle bir bilgi de vermemiş. Bana sadece DE ile BC'nin paralel olduğunu söylemiş. Peki ben şöyle bir şey yapsam. Şurayı birleştirsem. Aynı tabana ait olan şu DE tabanına bakın. Yani şu üçgenlere odaklanmanızı istiyorum. DEC üçgeni ile BDE üçgeni. Bu üçgenlere bir odaklandığımızda ortak kenar DE, aynı taban. O tabana ait olan yükseklikler de aynı değil mi burada? O zaman bunların alanları birbirine eşittir. Yani ben DEC'nin alanını bulmak yerine BED'nin alanını da BDE'nin alanını da çok rahat bulabilirim. Peki diyelim ki ben şunun alanını bulmak istiyorum. Güzel. Bunun alanını nasıl bulacağım? Ya DE çarpı DE'ye ait olan bir yükseklik ki bakıyorum ne DE'yi biliyorum ne de ona ait olan bir yüksekliği. Ya da BD çarpı ona ait olan bir yükseklik diyorum ve duruyorum. Çünkü DB'yi biliyorum. DB'ye ait olan yüksekliği de biliyorum. Nereden? Şimdi DB'ye ait olan yükseklik CD'nin inmeyecek mi? DB'nin uzantısına. Demek ki 5. O zaman ne diyeceğim? 4 çarpı 5 bölü 2'den 10 olduğunu söyleyebilirim.
Yani alanı aslında bu soruda taşıdık. Bu tarz örnekler karşınıza gelir arkadaşlar. Alan taşıma işlemlerine çok hakim olmalısınız. Aynı tabana ait olduğu için, aynı yüksekliğe sahip olduğu için DEC ile DEB üçgeninin alanlarını eşit diyebiliyoruz. Evet, geldik bir sıradaki soruya. Şimdi açıortay özelliklerini daha önceki videolarda izlemiş olmalısınız. O halde 6 ve 5 ise kenarlar da bununla orantılı olarak 6K ve 5K yazılabilir. Biz bugün alanda ne öğrendik? Şunlar eğer bir aynı yüksekliğe sahip bir üçgenin içerisindeysek şu alanlar neydi? Tabanlarıyla orantılıydı. Yani bu 6S ise bu da 5S olacaktır. Yani ABC üçgeninin alanı toplamda 11S. Peki. Buradan o zaman S'i bulalım. S 13. Tamam. ADC. ADC dediği de 5S'ti. 5S eşittir 5 çarpı 13'ten 65 geliyor. Şimdi tekrarlıyorum ne yaptığımı. Bu daha önceki videolarımızda açıortay, kenarortay ve yükseklik, yani üçgenin yardımcı elemanları ile ilgili özellikler çekilmiştir. Burada 6 ve 5 ise şuranın 6K'ya 5K olduğunu biz biliyoruz. Bugün öğrendiğimiz kuraldan aynı üçgen içerisindeysem, yani yükseklik aynıysa şu alanların oranının tabanlarla ilişkili olduğunu az önce söylemiştik. O zaman burası 6'nın bir katı, 5'in bir katıysa alanda 6 ve 5'in bir katı olacak. Herhangi başka bir katı. Üçgenin alanı toplamda 11S ve bana alanı 143 olarak vermiş. O halde bir S'in 13 olduğunu biliyorum. ADC'yi istediği için 5S de 65 gelir. Geldim bu soruma. Şimdi şu soruda ABC üçgeninin alanını vermiş, IAC üçgeninin alanını sormuş. Bu soruyu az önce özelliklerde işlemiştik aslında. Burada demiştim ki şuraya inen yükseklikler eş olduğu için buraların alanları tabanlarıyla orantılıdır. 7S, 8S ve 9S. Bakın tekrar ediyorum. Az önceki özelliklerde söylemiştim. Demiştim ki açı ortaylar şuraya indirilen hani şu dikmeler vardı ya, bunlar neydi? Birbirine eşitti. Dolayısıyla buraların alanları tabanlarıyla orantılıdır demiştik. O halde burası 7S, burası 9S ve burası 8S olur. Yani ABC üçgeninin alanı toplamda 24S. Bunu 48 vermiş.
O zaman ben S'yi 2 biliyorum. Bana sorduğu alan 9S'lik alan. O zaman 9 çarpı 2'den 18 diyebilirim. Geldim bir diğer soruma. AK 5 verilmiş. Yazdım. DH 4 verilmiş. Yazdım. DBC'nin alanı, yani DBC şu üçgenin alanı 16 verilmiş. ABC'yi sormuş. Şimdi arkadaşlar görüldüğü gibi bu aynı tabana ait olan iki farklı üçgen. Ne demiştik bu üçgenler için? Şöyle yazalım. Alan DBC üçgeninin alanı, alan ABC üçgeninin alanına, yani iki farklı aynı tabana sahip o iki farklı üçgenin alanı, taban aynı olduğu için direkt yüksekliklerin oranı diyebilirim. Yani DH bölü ne diyeceğim? AK. Şimdi düzenleyelim. DBC'nin alanını 16 vermiş. ABC'nin alanını vermemiş. Onu sormuş bize. DH yüksekliği 4. AK yüksekliği 5. İçler dışlar çarpımı yaptığınızda ABC üçgeninin alanının 20 geldiğini çok kolay bir şekilde görebilirsiniz. Aslında bakın hepsinin özelliklerden kullanıyoruz. Aynı tabana sahip olan üçgenlerin yüksekliklerinin oranı alanları oranına eşittir dedik. Şuradakini yine özellikten kullandık. Burada özellik kullandık. Yani sinüs alanı kullandık, alan taşıdık derken aslında çok farklı, çok fonksiyonlu örnekler çözmüş olduk. Geliyorum son örneğime. Son örneğim için alanım yeterli mi? Neyse sileriz. Şimdi şurası, şu dörtgenin alanı. 12 verilmiş. Tamam. Şuranın alanını biliyor muyum? Hayır. Herhangi bir S dedim ona. Tamam. BC ile DE'yi paralel vermiş. Şurada bir bilgi var. Bunu kullanalım. Şimdi KL X olsun. Yani 6x eşittir. O zaman BC 3x olur. Yani şunun hepsi 3x oldu. 3 tane DE. DE de 2x oldu. Hatta bunları yazalım. DE 2x. Burası da x oldu. Peki şimdi çok önemli bir bilgimiz var. Her zaman ama her zaman alanlar oranı benzerlik oranının karesidir. Bunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Bu çok önemli bir bilgi. Hatta onu şuraya yazayım. Alanlar oranı Benzerlik oranının karesidir. Bu çok çok önemli bir bilgidir. Şimdi bir bakalım. Şu AKL üçgeni ile ADE üçgenine baktığımda bunlar benzer üçgenler. Bunları görüyoruz. O zaman şöyle söyleyebilirim. X'in, yani şöyle diyelim, x bölü 2x bunun benzerlik oranı, yani 1 bölü 2 yanına yazayım. Benzerlik oranı. Bunun karesi bunların alanları oranına eşitmiş. Yani 1 bölü 4 eşittir 1 bölü 2'nin karesini aldım. Alan AKL, önce yazayım. AKL bölü alan ADE. ADE. Peki. AKL'yi biliyor muyum? S dedim o alana. Peki ADE'yi biliyor muyum? Evet biliyorum. S artı 12. Burada içler dışlar çarpımı yaptığım zaman S 4 gelir. Bunu bulduk. Şimdi S'yi 4 buldum. Bana neyi sormuş? Bakın ABC üçgeninin alanını. Peki ABC üçgenine odaklanalım. Şimdi artık şurayla bir işim kalmadı. Ben şu alanı artık 4 buldum. Peki AKL üçgeni ile ABC üçgenine baktığınız zaman şunu görebiliyor musunuz? Aynı yüksekliğe sahip, aynı üçgenin içerisinde ve aynı yüksekliğe sahipler. O zaman tabanları oranıyla alakalı benzerlik oranı. Tabanları oranı KL'nin, yani AKL üçgenin tabanı X. ABC üçgenin alanı 3x, yani burada 1 bölü 3 oranı olmalı. Bakın benzerlik oranının karesine falan girmiyorum. Bunlar zaten aynı üçgenin içerisinde olduğu için yükseklikleri aynı. Dolayısıyla tabanlarına göre alanları şekil alıyor. ABC üçgenin alanı 4. Ben ABC'yi arıyorum. AKL'yi 4 buldum, ABC'yi arıyorum. O zaman buradan 12 olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yani benzerlik kullanılan güzel bir soru. Aslında iki özellik kullandım. Bir, alanlar oranı benzerlik oranının karesidir. Onu AKL ve ADE'de kullanarak şu AKL'nin alanını buldum. İkinci en önemli özelliği de aynı üçgen içerisinde AKL ve ABC'nin aynı yüksekliğe sahip olduğu için alanları oranının tabanlarıyla orantılı olduğunu biliyorum. Onu kullandım ve ABC'nin alanını 12 buldum. Evet, tekrarlarınızı yapmayı unutmayın. Anlamadığınız noktalarda dediğim gibi tekrar bizimle iletişime geçebilirsiniz.